Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu gece yalnız değilim. Yanımda prensesimle beraber. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum.
<laughs> Herkesin çocuklarının çok fazla seyrettiği Tozkoparan İskender dizisinden esinlenerek biz de yay alalım dedik. Değişiklik yapalım. Biz de Tozu Koparan İskender yayı aldık. Şimdi ürünümüz böyle. Değil mi efendim?
Evet.
Şimdi içimizden geldiğince, evet düştü efendim, toparlayalım. 3 tane yayımız, okumuz var, düzeltiyorum. Biz 3 tanesini tercih ettik. Siz bunun beşlisi var, onlusu var, onu tercih edebilirsiniz. Bize yeterli geldi. Biz de üçlüsünü aldık. Bir de böyle yayımız var. Kılıftan çıkartıyoruz. Evet, dediğimiz gibi neymiş efendim? Tozu Koparan İskender yayımız var. Yayımız bu şekilde, oklarımız giriyor. Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Okumuz atışa hazır. Seni vurayım mı? Tamam, vurmayacağım.
Kendini vur.
Neden? Evet. Bir de kılıfımız var. Bu şekilde geliyor. Fiyat performans yönü. Bunun piyasada plastikleri de var. Daha pahalı olanları da var. Fakat biz bunun çok kullanışlı olduğunu düşündük. Ve sağlam ve uzun ömürlü olacağına inanıyoruz. Bunu aldığımız yerden size link de atacağım. Satıcının da gayet ilgili bir satıcı olduğunu söyleyebilirim firma olarak. Şimdi tekrar bunu kuralım ve mankenimizin, prensesimizin üstünde görelim bakalım okçubaşı. Evet, indirelim. Şöyle efendim. Evet, buyurun efendim. Şöyle yapalım. Şöyle, şöyle sokalım. Bakalım. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Buyurun. Evet, hazır. Efendim buyurun, takalım. Evet, görelim üstünüzde. Evet, nasılız? Evet, okçumuz hazır. Dön bakalım, görelim böyle bir. Evet. Buyurun size bir okçu. Evet, çıkartalım. Okçumuz hazır. Evet. Bizim bunu aldığımız fiyat 74 lira. Dediğim gibi bu 60 liradan 150-200 bandına kadar çıkıyor. Dediğim gibi ok 10 tane seçerseniz biraz fiyat değişiyor. Ve bizim aldığımız paketin içinde hedef yoktu. Hedefli olan paketleri de var. Dediğim gibi sizin tercihinize kalmış bir şey. Ne eklerseniz rakam yükseliyor. Yayımızdan bahsettiğimizde yayın bana tekrar etmek istiyorum. Gayet kullanışlı ve sağlam. Yani çok kolay kolay kırılacak bir yay değil. Vantuzlarımızla ilgili biraz sonra hedefimizi koyup atış yaptığımızda vantuzlar bana göre çok iyi yapışma oranları. Buyurun efendim. Çıkartınız. O zor çıkartın. Neden? Bir de bunu yapıştıralım bakalım.
Evet, içinde kaldı. Evet, çıkartıyoruz. Çekemedik. Evet. Yani bakın gördüğünüz vantuzlarımız o kadar sağlam. Şimdi geçiyoruz hedefimizle beraber bir atışlarımızı yapmayı. Atış yapalım mı efendim?
Evet.
Tamam, yapıyoruz atışlarımızı. 3 prensesim atıyor, 3 ben atıyorum. Bakalım. Tabii yeni aldığımız için biraz acemiyiz. Olacak. Tamam, kızma. İndir pençelerini. Evet. Tamam, ikinciyi deneyelim. Olsun efendim. Bakalım. Hazırız. Okçumuz atışa hazır. Ama olmuyor okçubaşı. Buyurun efendim. Bakalım üçüncü denememizde ne yapacağız?
İsabet ettiremiyorum.
Evet, alışacağız. Evet. Geliyoruz. Oo, olsun. Tamam, dikkat et. Tamam, bakalım Baba Spor ne yapacak?
Sıfır.
Sıfır mı? Tamam.
<laughs> Sıfır.
Ama bakalım bu kadar sıfır.
Sıfır.
Evet. Efendim, oku alabilir miyim? Buyurun efendim.
Çünkü
Evet, baba sporlarını. Evet. Atışımızı yapacağız. Bakalım. Dur, şunu bir atayım.
<laughs> Sıfır.
Evet. Aslında vantuz...
Aa baba baba. 3 3 3 hakkım vardı.
Tamam, yok, bu elimden kaydı o yüzden. Şimdi şöyle biraz. Ha.
Hile.
Hile yok.
Hile var. Ay.
Ver bakalım.
Yine sıfır.
Tamam. Aslında vantuzları gayet başarılı. Fakat duvarda olduğu için düşüyor. Bana göre başarılı.
Duvara.
Evet, hedefi de ayarlayamadığımız için. Evet babacığım.
Duvara daha
Evet. Hani sıfırdı? Buyurun efendim, bir tane daha alayım, 3 hakkım. Gerçi ben kazandım ama yine de atmak istiyorum.
Hayır, ben kazandım.
Tabii ki sen her zaman kazanıyorsun.
Okçu benim.
Evet, okçu. Devam ediyoruz. İkinci okumuzu atıyoruz ve tekrar başarılı oluyoruz.
<laughs> Düştü.
Evet, şimdi atışımızı gerçekleştirdik.
Ah, baba, baba.
Arkadaşlar, ok ve yayımızı test ettik. Biraz performansımız düşüktü değil mi Deniz? Yani acemilikten adı, evet.
Evet.
Performansımız düştü. Yani düzelteceğiz. Zamanla ilerleteceğiz. Ne yapıyorsun babacığım, merak ettim.
Ok almaya çalışıyorum.
<laughs> Biz genel olarak bundan memnun kaldık arkadaşlar. Performansı fiyatına göre gayet iyi. Dayanıklı olduğunu düşünüyorum ama son tercih size kalmış durumda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Beğenmeyi hiç unutmuyoruz, değil mi?
Evet.
Unutmayalım.
Evet.
Neyi unutmayalım?
Like'ı.
Evet, like'ı unutmayalım. Doğru. Prensim beni düzeltti. Evet. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar.